Hepinize selam olsun Lakasabalılar, ben Alperen. Evet, bugün karşınızda... Evet, yok olmadı. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Tam bin abone olduk. Tam bin farklı insan, bin farklı lisan, tek bir kanalda. Evet, lakasaba büyüyor cidden. Artık kasabalıktan çıkıyoruz sanki, yavaş yavaş şehirleşiyoruz. La şehir falan. Şimdi bu işin tabii
Bu arada arkadaşlar size şahane bir şey söyleyeceğim. Aa, yeni bir kanal daha açıyorum. LoL alakalı değil ama Brawl Stars'la alakalı e, böyle bir telefon oyunu var, bilmeyen varsa eğer. Geçen Mert gösterdi. Dedim ulan bunun videosu çekilir ha falan.
Hepinize selam olsun Lakasabalılar var.
Hepinize selam olsun Lakasabalılar var. Karşınızda Arcioth. Hepinize selam olsun Lakasabalılar var. Hepinize selam olsun Lakasabalılar var. Karşınızda Top lane'de araba aldım. <laughs>
Merhabalar, ben Alperen.
<clears throat> XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda yeni serimiz olan Brawl Stars görevi yapıyoruz.
Hayatım boyunca bir oyun aşığı oldum ve insanlarla bir şeyler paylaşmayı hep sevdim.
Peki nedir bu seri? Sizin bana verdiğiniz Brawl Stars görevlerini başarmaya çalışacağım. Eğer başaramazsam gene sizin verdiğiniz ceza neyse onu çekeceğim. Gerçek bir erkek kanalıyız. Velet kanalları gibi değil. Aa, yok, yok. Neden? Aa, gelmemiş. Sonunda.
Sizleri eğlendirmek için her gün Brawl Stars videosu yapacağım. Umarım beni sever ve desteklersiniz. Hepinizi seviyorum. XO ailesi sizlerle. Hoşçakalın.
Diyorum ben. Hoşçakalın diyorum ben. Böyle hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.